Merhaba arkadaşlar. Bu ilk haftaki dersimizde dersimizin adına istinaden inkılap ve benzer kavramlar üzerinde duracağız. İnkılap nedir? Bir yeniliğin inkılap olabilmesi için hangi şartlar içermesi gerekir? <clears throat> Aynı zamanda bundan karıştırılan bazı kavramlar var. Bunlardan bahsettikten sonra arkasından hemen ee, Osmanlı Devleti'nin yıkılış nedenleri üzerinde duracağız. Öncelikle inkılap ve benzer kavramlarla başlayalım arkadaşlar. Evet, inkılap sözcüğü dilimize Arapçadan geçen bir sözcük. Yenileşme, işte bir halden başka bir hale dönüşme, değişme anlamlarına geliyor kısa anlamda. Ama geniş anlamda ise e, ülkeyi yöneten gücün, yani iktidarda olan gücün e, daha iyiye ulaşmak adına, sorunları çözmek adına devlet kurumlarında, devlet işleyişinde, siyasi alanda, sosyal alanda, ekonomik alanda yaptığı köklü değişikliklere biz inkılap diyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz altını çizdiğimiz bir sözcük var. Köklü sözcüğü değil mi? Köklü. Yani bir yeniliğin inkılap olabilmesi için olmazsa olmaz şartların zaten başında köklü değişiklik geliyor. Peki arkadaşlar nedir bu köklü değişiklik? Köklü değişiklikten kastımız nedir? Var olanı tamamen kaldırıp yerine yenisini getirmek. Burada kastedilen odur. Var olanı kaldırıp yerine yenisini getirmek. Mevcut üzerinde düzenleme yaptığınız zaman zaten bunun adı inkılap olmaz. Bunun adı ne olur? Bunun adı ıslahat olur. Ee, geçici tedbirlerdir bunlar. Çünkü inkılapta amaç, inkılapta esas e, köklü değişikliktir. Var olanı tamamen değiştirmektir. Çünkü zaten bir ihtiyaç vardır, bir sıkıntı vardır. Bu sıkıntıyı gidermektir temel niyetiniz. Ve bunu kökten çözmek istiyorsanız eğer, bu sorunu kökten çözmek istiyorsanız eğer ne yapacaksınız? Ee, kökten kaldıracaksınız. Daha modernini, daha çağdaşını getirmek durumundasınız. Zaman içerisinde, zaman içerisinde toplumun geniş kitleleri tarafından kabul görmelidir diyoruz yapılan bir inkılap. Çünkü arkadaşlar inkılaplar öyle hemen kabul edilebilir şeyler değildir. Yani yılların alışkanlığını bırakıyorsunuz, yüzyılların alışkanlığını. Belki yeri geldiği zaman geleneklerinizden, göreneklerinizden taviz veriyorsunuz. Yani bunu birden kabullenmek zaten mümkün değil. Zamana yayılır bu. E, zaten devlet de o inkılabı korumak adına e, kanun çıkartır. Yani o inkılap kanunla koruma altındadır.
E, yıllar geçtikçe toplumun geniş kitleleri yavaş yavaş bunu özümser, benimser ve sonuçta kabul görür, e, yürümeye devam eder. Tabii bunun tersi de olabilir. Hani tersi olması nasıl e, derseniz e, olur ki yıllar geçer ama toplum bunu benimsemez. Problemler devam eder. O zaman da bunda ısrar etmemek lazım. Daha iyisiyle bunu değiştirmek gerekir. Çağdaş olmalıdır diyoruz. Geriye dönük yapılan değişiklikler ne kadar köklü olursa olsun inkılap olarak kabul edilemez arkadaşlar. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak çok daha iyi anlayacaksınız. Ee, klasik bir örnektir bu. Ee, mesela dil inkılabı, harf inkılabı. Dil inkılabı dedik, yanlış söyledik. Harf inkılabı. Genelde öyle algılanıyor. Yanlıştır. Biz dilimizi değiştirmedik zaten. Neyi değiştirdik? Sadece alfabemizi değiştirdik değil mi? Arap-Fars karışımı bir alfabe kullanıyorduk. Bunun bazı sıkıntıları vardı. İşte öğrenmesi güçlü, okuması yazması güçlü, bazı Türkçe sesleri karşılamıyordu vesaire. Bu gerekçelerle denildi ki bundan sonra Latin alfabesi kullanılacak. İşte Avrupa ile de bir entegrasyon düşüncesi falan. Hani bu kabul edildi. Bu bir inkılap mı? Evet inkılap. Kökten bir değişiklik mi? Evet kökten bir değişiklik. E, oldu ki diyelim günümüzde denildi ki işte e, tekrardan biz Arap-Fars karışımı alfabeye geçeceğiz. Şimdi baktığınız zaman aslında bu kökten bir değişiklik. Baktığınız zaman bu da kökten bir değişiklik. Çünkü mevcudu bırakıyorsunuz, yeni bir sisteme geçiyorsunuz. Bu da kökten bir değişiklik. Ancak arkadaşlar daha önce denenmiş bir şeye dönüyorsunuz. Geride, geriye dönük bir uygulamaya geçiyorsunuz. Geçmişte bunun sıkıntılarını görmüşsünüz. Sıkıntılarını yaşamışsınız. Problem varmış diye değiştirmişsiniz ama şimdi yine ona dönüyorsunuz. Bakın bu durumda değişiklik ne kadar kökten olursa olsun bu bir inkılap sayılmaz arkadaşlar. Bu bir inkılap sayılmaz. Buna biz irtica diyoruz. Lügattaki karşılığı bu. Yani geçmişteki bir uygulamayı geri getirmenin karşılığı irticadır. Bunu da biz başka anlamlarda kullandık ama doğrusu budur arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim inkılaba benzer kavramlara. Mesela ihtilal. Benzer bir kavram olmakla birlikte çok farklı bir kavramdır. Niye çok farklı bir kavramdır? Çünkü ihtilali yapan güç e, mevcut düzeni yıkmaya yönelik yapar. Halbuki inkılap devleti yönetenler tarafından yapılıyordu. Daha iyiye ulaşmak adına. İhtilal onlara karşı yapılır. Yani ihtilal başarıya ulaştığı zaman e, mevcut düzen bozulur, mevcut düzen yıkılır arkadaşlar.
Burada yeni bir düzen getirmek hedefi vardır. Bu halk tarafından da yapılabilir, işte Fransız İhtilali'nde olduğu gibi. Bir sürü problem vardı. Halk sınıfları ayrılmıştı. Halkın hak, e, vatandaşın pek bir hakkı yoktu. E, problemler vardı. Halk ayaklandı. Neyse yönetimi değiştirdi. E, yeni bir yönetim anlayışı benimsendi. Ancak bunu bazen askerler de yapar ki buna askeri darbe denir. Bunu kabul etmek, bunu benimsemek zaten söz konusu bile olamaz. Hele ki cumhuriyetle yönetilen, hele ki demokrasinin e, varlığına inanan toplumlarda bunu kabullenmek söz konusu bile olamaz. Çünkü niye? Siz birilerini seçiyorsunuz, iktidar yapıyorsunuz ama ordu gelip diyor ki yok bu iyi olmadı, ben bunları alaşağı ediyordum, yönetime ben geliyorum. Yani aslında milletin iradesine bir ket vurma söz konusudur burada. Geçmişte benzer örnekleri yaşandı işte. yirmi yedi Mayıs askeri ihtilali var, darbesi var. on iki Eylül askeri darbesi var. Ve baktığınız zaman e, ülkeyi onlarca seneye geriye götüren uygulamalar gelmiş. İşte askeri bir anayasa yapılmış, birçok eksiği var, sıkıntılar var. Yani bunları kabul etmek mümkün değil. Yakın zamanda e, bir darbe teşebbüsü, bir girişimi oldu, kalkışması oldu biliyorsunuz on beş Temmuz'da. Bunları siz de yaşadınız, gördünüz yaşınız itibariyle. E, gerçekleşmediği halde ülkeye verdiği zararları yine hepimiz gördük. O yüzden de her zaman için en kötü sivil yönetimi en iyi askeri yönetime tercih edeceğiz. Çünkü o sivil yönetimde insanları biz seçiyoruz. Yarın beğenmediğimiz zaman onları gönderir, başka birini getiririz. Onlara bu ülkeyi yönettiririz. Ama sonuçta kararı veren kim olacaktır? Millet olacaktır, biz olacağız. Evet, ıslahattan az önce az da olsa bahsettim. Ee, ıslahatta esas olan şu arkadaşlar. Yine bakın devlet yönetiminde tabii aksayan kurumlar var, işleyişler var. Bunları kökten kaldırmak yerine bunlar üzerinde böyle bazı düzenlemeler yaparak işi kurtarmaya çalışmaktır aslında ıslahat. Yani bir düzenleme esastır bunda. Pansuman tedbiri esastır. Sonuca ulaşmak e, anlamında baktığınızda işte inkılap gibi değildir. üç sene, beş sene, on sene belki sıkıntılarınızı giderir ama ileride yine bir sıkıntı olarak karşımıza çıkabilir. Ee, Osmanlı'nın da büyük oranda yaptığı buydu zaten. Islahatçıydı Osmanlı. O yüzden de çok fazla yenilik hareketlerinde sonuç alamadı. İşte batılılaşma, modernleşme, çağdaşlaşma gibi tabirler var. <clears throat> Özellikle batılılaşmayı hep böyle sanki Cumhuriyet'le birlikte biz e, kazanmışız gibi gelir. Cumhuriyetle birlikte böyle bir yönelme var zannedilir ama böyle değil aslında. Ki e, yeni çağın başlarından itibaren biliyorsunuz Avrupa bilimde, sanayide, teknolojide ilerledi, aldı başını gitti. Ve Doğu medeniyetlerinin önüne geçti. İşte o andan itibaren Doğu medeniyetlerinin tek bir hedefi vardı. O da Batı medeniyetlerinin seviyesine ulaşmaktı. İşte batılılaşma sevdası bu şekilde başladı. Osmanlı'dan beri var olan, halen devam eden e, bir olaydır. Bu halen daha biz Batı'nın o teknolojisine, Batı'nın o seviyesine ulaşmanın peşindeyiz. Modernleşme, çağdaşlaşma dediğimiz mevzu ise arkadaşlar, öyle bizim düşündüğümüz gibi işte böyle kılıklan kıyafetten falan modernleşme, çağdaşlaşma olmuyor. Her alanda. Mesela ordunuzun modernizasyonu, değil mi? Yani siz çağın gereklilerine göre ordunuzu donatmazsanız, ordunuzu modernize etmezseniz e, yapacağınız bir savaşta, ki Allah esirgesin öyle bir savaş tabii kimse istemez. Böylesi bir savaşta e, rakibinizden mücadele şansınız dahi olamaz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nin yıkılış nedenlerine ki biz bunları iç nedenler ve dış nedenler diye iki kısma ayırıyoruz. İç nedenlerin başında mülki idarenin bozulması geliyor. Mülki idareden kastımız nedir? Yönetim anlamındaki bozulma, yani padişahların bozulması. Niye bozulur padişahlar? E siz padişah seçme usullerini değiştirirseniz, padişahların şehzadeyken yetişme usullerini değiştirirseniz tabii ki böylesi bozulmalar da kaçınılmaz olur. Şimdi Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz veraset usulüyle tahta geçen hükümdarlar, padişahlar ülkeyi yönetiyordu arkadaşlar. Peki bir padişah öldü diyelim, yerine kim geçecek? Bu nasıl belli olurdu? Başlangıçta ya mevcut padişah kendisinden sonra gelecek kişi veliaht tayin ederdi, o kişi padişah olurdu. Eğer veliaht tayin etmemişse kendi aralarında bir mücadeleye girerlerdi bunlar. Çünkü herkesin tahta hakkı vardı. Saltanat ailesinden olan kişilerin tahta hakları vardı. Bunlar mücadele ederlerdi. Bunlardan en güçlü olanı e, padişah olurdu. Tabii bu da taht kavgalarını, işte kardeş kavgalarını, kardeş katliamlarını beraberinde getiriyordu. Ama sonuçta dirayetli, liyakatlı birisi Osmanlı padişahı oluyordu. Birinci Ahmet döneminde bunların önüne geçmek adına, yani bu taht kavgalarının önüne geçmek adına e, Ekber Erşat ve Ekberiyet dediğimiz bir sistem getiriliyor arkadaşlar. E, bu sistemin e, içeriğinde ne var derseniz, bu sistemin içeriğinde şu var. En yaşlı üyenin padişah olmasını esas alan bir sistem.
Yani padişah öldü. Padişahtan sonra ister bu işi yapabilsin, ister yapamasın. Dirayetli olsun, liyakatli olsun, olmasın. En yaşlı üye kimse o padişah olacak. Bunu esas alan bir sistemdir arkadaşlar. Tabi böyle olduğu zaman da bu işi çok daha iyi yapabilecek belki şehzadeler, belki padişahın kardeşleri falan varken en yaşlı kişi, en yaşlı üye gelip ne yapıyor? Padişah oluyor arkadaşlar. E, o zaman da tabii ki yönetim anlamında zafiyetler ortaya çıkıyor. Bir de mesela şehzadeler sancaklara gönderilirdi. Orada bir bölgenin yönetimine alışırdı bunlar. E, bu uygulamadan da vazgeçildi. Sancak, e, kafes usulü dediğimiz usulde artık sancaklara gitmiyorlar. Sarayda oturuyorlar. E, ne yönetmeyi öğreniyorlar, ne askeri işleri öğreniyorlar. E, gelip hazırlıksız bir vaziyette padişah oluyorlardı. E, padişahlar bu şekilde bozulursa son döneme bakıyorsunuz üç dört tane dirayetli padişahın dışında doğru dürüst e, devleti yöneten padişah ne yazık ki Osmanlı tahtına oturmamış arkadaşlar. Toprak sisteminin bozulması. En önemli sebeplerden şüphesiz bir tanesi de toprak sisteminin bozulmasıdır arkadaşlar. Osmanlı'da özel mülkiyet yok. Toprak mülkiyeti devlete ait tamamen. E tabi bu da feodal beylerin ortaya çıkmasını engelleyen bir sistem. O bakımdan belki güzel. Tımar ve zahamet diye topraklar bölünmüş ve tımar sistemi diye mükemmel bir sistem getirilmiş arkadaşlar. Mükemmel bir sistem. Bu sistemin esasında ne var? Bir bölgenin toprağı bir e, tımar erbabına veriliyor. Devlet adına orayı işletiyor. Gelen göçleri buraya yerleştiriyor. Bu insanlarla tarımsal bir faaliyet yapıyor. Tarımsal bir faaliyet yapıyor. E, hayvancılık yapıyor. Belki zanaatlarla uğraşılıyor ve bir gelir elde ediliyor. Ve bu gelirle bu kişilere bakıldığı gibi aynı zamanda devlete vergi ödeniyor ki bu vergi, tımar vergileri Osmanlı hazinesinin en önemli gelir kaynağını oluşturuyordu. Diğer taraftan devlet başka bir şey daha istiyordu bu tımar erbaplarından. Ne istiyordu? Diyordu ki hali hazırda asker bulunduracaksın. Yani benim ihtiyacım olduğu anda ben senden asker talep edeceğim. Ee, sen bu askeri göndereceksin. Ee, ve bu dediğimiz, bahsettiğimiz askerler kimlerdi arkadaşlar? Tımarlı sipahilerdi. Ve bunlar da Osmanlı ordusunun en kalabalık kısmını teşkil ediyordu. Bakın görüyor musunuz? O kadar mükemmel bir sistem ki toprak sistemi beraberinde bir devleti ayakta tutan iki tane dinamiği besliyor. Bir ordu, biri de maliye. Tabii ki bu sistem bozulursa ne olacak? Ordu da maliye de, dolayısıyla devlet de bundan ziyadesiyle etkilenecektir. Nasıl bozuldu derseniz bunu bozan yine ne yazık ki devletin ta kendisidir. İşte ekonomik sıkıntılar falan başladığı dönemlerde hemen tımarlara müracaat ediyor. Tımarlardan vergiler peşin alınmaya başlıyor. Ne demek bu? Yani devlet gelmiş vergisini almış arkadaşlar. Ee, Bir ay iki ay sonra geliyor diyor ki gelecek senenin vergisini de ver. Şimdi gelecek senenin vergisini neye göre verecek? Alacağı ürün belli mi? Yok. Bu yılın nispetine göre vergi alacak devlet sizden. E gelecek sene o kadar kazanmasan olacak ki olmuştur da zaten bunlar. Kazanamıyor tımar. Bu defa tımardaki insanlara dağıtamıyor. Tımarlı sipahilere veremiyor. Ondan sonra bir sonraki senenin tohumunu alacak falan sıkıntılar, parasal sıkıntılar artmaya başlıyor. Ertesi sene oluyor. Devlet gelip bir sonraki senenin bu defa vergisini istiyor bakın. Onu veriyor, elinde bir şey kalmıyor. Şimdi siz insanların karnını doyurmazsanız onları çalıştıramazsınız. Üretim düşüyor. Bir taraftan askere gitmiyorlar, kaçıyorlar falan derken bakın sistem alt üst oluyor. Ne yazık ki devlet kendi eliyle bu mükemmel sistemi bozmuştur arkadaşlar. Askeri teşkilatın bozulması. Zaten tımar sisteminin bozulması tımarlı sipahileri nasıl etkilemişti gördük. Bir de Kapıkulu var, Yeniçeri Ocağı. Tamam, Yeniçeri Ocağı da başlangıçta çok faydalı, çok güzel işler yapıyor. Bir sıkıntı yok. Ancak yıllar geçtikçe Yeniçeriler bir güç haline geliyor arkadaşlar. Yeniçeriler Osmanlı'da bir güç haline geliyor. Devlet yönetimini etkileyen, padişah seçimlerinde etkili olan, söz sahibi olan bir güç haline geliyor ne yazık ki. Kontrol edilemiyor. Her padişah tahta çıktığın zaman bahşiş istiyorlar. Beğenmiyorlar. İkinci kez işte ayaklanıyorlar, bir daha bahşiş istiyorlar. Yani müthiş bir asayişsizlik söz konusu. Ta ne zamana kadar işte ikinci Mahmud'a kadar bu böyle gidecek. Şimdi arada bakın ne yapılıyor biliyor musunuz? Arada düzen, düzenlemeler, ıslahatlar yapılıyor Yeniçeri Ocağı üzerinde ama sonuç alınamıyor. Sonuç nasıl olacak? Kökten değişiklik, yani bir inkılapla. Bunu da kim yapacaktır? İkinci Mahmut yapacak işte. İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracak ve yerine daha modern, batılı tarzlara biraz daha uygun Asakiri Mansure-i Muhammediye diye yeni bir ordu kuracaktır arkadaşlar. Evet. Eğitim sistemindeki bozulmalara bakalım. Şimdi Osmanlı'da İlmiye Teşkilatı çok önemli. Ta işte Selçuklardan gelme bir gelenek. Medreseler bilimin yuvası. Çok güzel. Her türlü ilim yapılıyor. Beşeri ilimler, işte fizik, kimya, biyoloji, astronomi, tıp, matematik vesaire. Bunun yanında dini ilimler de yapılıyordu. Ama Avrupa'nın bilime sarıldığı dönemde biz ne yazık ki bıraktık bu beşeri ilimleri. Medreselerimizde on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda oluyor bu sıkıntılar artık. Medreselerimizde sadece dini ilimler verilmeye başlıyor. Beşeri ilimleri bir kenara bırakıyorsunuz. E şimdi böyle olursa sanayinizi, teknolojinizi geliştirecek Bilim adamlarını nasıl yetiştireceksiniz? Yetiştiremezsiniz. Üretmiyorsunuz artık, bilim üretmiyorsunuz. Ve bu e, medreselerde yetişen e, din adamları, ulema dediğimiz kesim belli bir süre sonra devlet yönetimini sıkıntıya sokacak bir güç haline geliyor arkadaşlar. Bu yetmiyormuş gibi saçma sapan bir sistem daha getiriyoruz. Beşik ulemalığı diye. Ne demek beşik ulemalığı? Yani ulemalığın, hocalığın, müderrisliğin, öğretmenin, her neyse hocalığın babadan oğula geçtiği bir sistem. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani babası tamam bu işi yapabilir, zeki bir insandır, yeteneklidir bu işte ama çocuğunun da böyle olacağı ne malum? Bakın bu, bu şekilde ne yazık ki Osmanlı'da İlmiye Teşkilatı'nı bozmuşuz arkadaşlar. Pardon, şeyi bırakmamıştı. Evet. Ee, gelelim ekonomik yapının bozulmasına. Zaten tımar sistemini bozmuşsunuz. Tımar gelirlerinden olmuşsunuz. Kapitülasyonlar ki bir sonraki dersimizin konusu bu. Bahsedeceğiz dış sebepler içerisinde. Verdiğimiz zaman bize sıkıntı yaratmayan ama daha sonra Osmanlı ekonomisi kötüye gittiğinde çok büyük zararlar verebilir e, sistem, kapitülasyonlar. E, ticareti tamamen Avrupalıların eline geçiriyor. Sizin üreticinizi öldürüyor, rekabet edemiyorsunuz. Bu anlamda büyük sıkıntılar var. Batı'nın sanayi inkılabı karşısında e, onlar seri üretime geçmişler. Büyük bir mal birikimi var. Maliyetleri düşürmüşler. Biz halen daha eski yordamlarla ne yazık ki yapıyoruz işlerimizi. Bir malın üret, üretimindeki maliyet çok yüksek. Dolayısıyla onlarla rekabet etme şansımız kalmıyor. Ee, ticaret ne yazık ki geliştir, gelişme gösterememiş. Rüşvet, suistimal almış başını gitmiş. Coğrafi keşifler olmuş, yine e, bir sonraki dersimizde daha geniş bir şekilde anlatacağız. Önemli ticaret yollarımız vardı. Bunlar önemini kaybetti. Buralardan gelirler elde ediyorduk. İşte savaşları kaybediyorsunuz. Savaş ganimetlerinden oluyorsunuz. Aynı zamanda her savaşın bir ekonomik yükü var. O da devletin sırtına biniyor arkadaşlar. Ve son olarak Osmanlı'nın toplum yapısı ve buna bağlı bozulmalar. Arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip. Yani bir yeri fethettiğiniz zaman oranın halkına şunu diyordu Osmanlı. Artık bundan sonra sizin koruyucunuz biziz. İnançlarınızı, geleneklerinizi, göreneklerinizi yaşayabilirsiniz. Kendi dilinizi konuşabilirsiniz. Bu anlamda, bu anlamda Osmanlı sizi koruyacaktır. Tamam, belki Osmanlı'nın <clears throat> devlet ömrünü uzattı ancak arkadaşlar Osmanlı Devleti zayıfladığında, dünyada e, milliyetçi fikirler akımları yayıldığında, işte bağımsızlık düşüncesi yayıldığında ne yazık ki bu etnik güçlerimiz, bu e, etnik topluluklarımız bir bir bize baş kaldıracaklar ve Osmanlı'yla bir bağımsızlık mücadelesine girecekler. İşte Balkanlardan başlamak üzere de bizden kopacaklar.
Evet arkadaşlar, bu e, ilk haftamızın konusunu bu şekilde burada bitiriyoruz. İkinci dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.